Selam dostlar, Palworld'un yeni bölümündeyiz. Size gelişmelerden bahsedeyim. İlk önce kabileyi Ali arkadaşımı aldım. Altta birlikte oynuyorduk zaten. Kaç level oldum? 23 level oldum. Hayvanlarımız şöyle. Soğan tarımda zorluk çektiğimiz için bitki ve dikim hayvanlarını koydum. Geldiğimizde açlık sorunları olmasın diye. Böyle bostalı aldım biraz. Alfa hayvanlardan aldım. Üzerimde de bunlar var. Eğerlerini yaptık. Base'imiz bu şekilde, taş yerlerimiz, oduncularımız ve farm alanlarımız. Burada da bir çiftliğimiz var. Çiftliğimizde inek ve tavuk var soğanlık. Çünkü gerçekten yemek sıkıntısı çekiyoruz. Biraz toplayalım, şu sandığa atayım. Atalım, attık. Okey. Şimdi çöl haritasına gideceğiz. Açmıştım ama ben sunucudan sorun olduğu için bütün mapler siyahladı. Bu taraflarda bir yerde olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Oradan Anubis veya kaplumbağa alıp taş sorununuzu ve metal sorununu halledeceğiz. Hadi geçelim. Farklı bir yere yapmışlar mağarayı. Mağara mı zindan mı ne acaba burası? Maden ocağı da olabilir baksana.
Ah, yanlış attım.
Meşale var mı üstünde? Yok. Sende meşale var mı?
Var abi.
Yaksana ya. Aa, burada kara borsacı varmış lan.
Kara borsacı.
Saldırdım sandım bir an. Altıma sıçtım. Bundan hayvan filan alabiliyoruz bu arada. Kaçak mal satın al filan satıyoruz. Oo, bu neymiş? Ateş, maden filan ama 10K para istiyor. Savaş böceği. Odun 3.
Savaş böceği.
Aynen. Ama eğitim hızını gideceğimiz yerde var. 19K para istiyor ya onu. Biz ne satabiliyoruz bakın şuna. Kaçak mal sat. Başka bir şey satamıyor muyum? Sadece hayvan satabilirim. Salla ya.
Bir dakika ya.
Tamam.
Hı, şurada sandık var. O kask biraz.
<clears throat> Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Böyle gideceğiz. Gel gel takip et. Oyalanma şeylerde ya. Kurtları alayım da görevim tamamlansın. Hop. Bunu aldım. Bunu da alıyorum madem. Sen niye kaçtın ki? İlla kesilecek kendini ya. Neredesin?
Hı.
Bak kuş hayvanına bin. Uç yanıma gel. 5 level az kaldı. 11 tane falan toplamam lazım galiba. Su sendikaları da halledelim ya.
Ah, yanlışa bastım.
Gel gel şu arkadaki şeyleri de keselim de.
Hı, tamam. Bu mamut keselim hadi. Gel.
Of. Keseceğiz mi alacağız mı abi?
Yani alacağız. Senin mamutun önünde kalabilir. Ben de arkadan vuracağım. Al şimdi mamutu. Aynen aynen böyle. 33 de var lan. Dinozorlarım acıkmış ya.
Oha. Nereye attı onu? Ben açlıktan ölüyorum. <laughs> Bir canım var. Vursa ölürüm.
Sana yemek atıyorum.
Şu an değil.
Attım attım al. Aldın mı?
Aldım.
Hayvanını çıkart yoksa ölürsün. Biraz geriye çık. Canını azaltsın ya. Hayvanın önemli. Diğer hayvanları da çıkartırsın.
Tamamdır. Umut'u çok seviyorum. Çok vuruyor.
Oranın hasarı var ya. Of aşağı düştüm ben.
Hallediyor ya.
Şurada biraz sistemi yenileyeceğim. Dikkat et.
Ay.
Öğrendin ha oyunu bayağı.
Hmm.
Ops. Mamut en kolay boss olabilir ya, kesmesi olsun. Alması olsun. Hayvanı çıkartma, vurma. Daha vurması.
Hop kurt var.
Onları halledersin. Bir tane, iki, üç tane daha vurmam lazım. Bir tane daha vuracağım. Sonra deneyeceğim.
Aslında bir tane daha vurabilirim ya. Buldum hatta. Bir tane daha vurabilirim.
Arbelet sıkayım mı?
Sık bakalım. Düşerse sık. Ölürse ölsün ya. Sıktı mı?
Hı hı.
Canı ne kadar?
Çok az.
Gigaküle atacağım.
Hadi.
Ama sen yoluyorsun bizi bak. 3 tane gigaküle yedin. Daha yok sana.
<laughs> Daha yok. Aldık. Hayır ya.
Yok.
Bir daha vurdum.
Daha sıkma ama. Bu sefer ölür.
Tamam.
Çok fazla gigaküle attım çünkü. Umut sunucu ayarlarıyla oynamış bu arada. Düşürmüş.
Hı hı. Onu ben de fark ettim ya. Çok az vuruyorsun.
Kes kes. Al sana etin birini atayım da. Açlıktan ölme. Bayağı düşürmüş. O fikir ayarından da düşük yapmış. Biz bir günde bayağı geliştik ya çünkü.
O yanlış yaptım. <laughs> Bir günde şey yaptığımız için.
Benim hayvan açlıktan ölecek ya. Giderken kurt mut keselim.
Ama yedir herhalde. Aa, hem et çıkıyor tavuktan.
Yeter.
Aynen et çıkıyor içinden.
Şurada bayağı koyun var ya, kes hepsini kanka.
Tamamdır.
İleride de yumurta var. Bu kurdu aldım mı? Aldım. Diğeri de kaçtı zaten. Şunlardan ne çıkıyordu ya?
Hı, bilmiyorum ki abi.
Yün çıkıyormuş.
Kesmedim onları.
İlerideki yumurtayı da alalım.
İleride yumurta.
Yumurta var bak ileride. Ben çıkartıyorum ya yumurtaları da.
Ha şurada.
Korkak adada kes. Şu geyiklerden ne çıkıyor? Deri çıkıyor galiba. Gelmişken keselim ya. Çünkü çölde bayağı uzun kalacağız ya. Açlık çekmeyelim. Bunu da aldım ben. Diğerini de aldım. Kaçma lan. Buraya gel.
Team, team açlıktan ölüyor diyor ya.
Topladığın etleri yedir.
Aa,
Kediler de bu arada beri tohumu şey veriyor, beri veriyor. Sen nasıl çıktın ya?
hepsini de yedi ya. Of, hiç kıyafetim kalmadı.
Bana doğru gel.
Tamamdır abi.
Buradaki yeşil küreyi de alalım. Koyunları da keseyim.
Koyunu da gördüm ben iki tane. Heh, sen de gördün.
Sen yeşil küreyi al, ben koyunları kesiyorum.
Tamamdır. Et alamadın koyunun bir tanesi.
Aldım. Şaka gibi değil mi? Et falan.
<laughs> Ah, şurada koyunlar var.
<laughs> Bana doğru gelerek şey yaparsın da geride kalma.
Sağımdasın abi.
Tamam mı? Geyikler çok güzel et veriyor bu arada. Şunu eğiteyim. Bir tane daha olsa. Ya direkt atayım ya.
Kaçma. Ya koyun kaçıyor ya. Öl.
Kovalama gel ya.
Heh,
Daha önümüze çok çıkar. Şunların ben bir karnını doyurayım.
gördüm seni. Aa, boss var.
Nerede?
Yani önünde.
Ama eğitemiyoruz ki ya, gel gidelim.
Hı, tamam. Keselim, eti çıksın.
Kuzu. İyi, mamutları çıkartalım ikimizden.
Eti tekte doğuruyor. Çok doyuruyor. Çok güzel.
Hayvanlar da mı öyle?
Hayvanlara bakmadım da kendimizi tekte doğuruyor.
Ya kendimiz önemli değil ya.
Şey, ok sıkmayalım da. Lazım olur.
Tamam.
Bitirmeyelim hemen. Oo, senin hayvanını öldürecek abi.
Benim hayvan güçlü ya.
Ölecek ama. Al, al istersen.
Mamut atalım o zaman.
Oy. Oy. Neredeyse öldü. Öldü. Güzel. Gel buraya.
Etini aldım.
Ah, yanlış yaptım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Suda sunu eğitmeyi deneyelim de bu çok zor ya.
Ne ya?
Su atım. Kaç level?
31 level. Boş mu versek denesek ne diyorsun?
Ben sana bağlıyım. Alalım diyorsan alalım.
Bir damage vuralım, kaç vuruyor ona bakalım. 4 kaç?
<laughs>
4 vurdum değil mi? Aynen.
5 vurun abi.
Hayvan oldu bir de düşün yani. Sen de kaç yeşil pilav aldın?
11 mi ne? Aynen 11 tane.
Veya Anubis alırız ya. Mamut çok var şu an bizde.
Ah! Ne oluyor ya? Hey! Bana geliyor. Benimki saldırdı abi ya.
Ben de mi mamut çıkarsam ya? Alın şunu benden.
Gidip şuraya atayım.
Oğlum ben seninkine sıkıyormuşum ya.
<laughs>
<laughs> Aklım karıştı, seninkine sıkıyormuşum. Hangisi bizim? Hangi oltun bizim? Hiç fark anlamıyorum. İki tane koza denesene bundan. Yeşil koza. Sonra mavi atarsın. Olmazsa.
Mavi atılmıyor abi ya. Denedim. Çok denedim. Mavi hiç atılmıyor.
Sarı kule de atılmıyor ya. Demek bundan sonra yeşil kozayla geleceğiz. Vardı şimdi benim. Oha. Şu görüntüye bak.
Deneyeyim mi?
Videonun ekran şey fotoğrafını bunu yapacağım kesinlikle. Dene dene. Aldım mamutu. Bir tane daha sıkayım. Tamam şimdi dene. Mavi değil canım.
Alınmıyor. Sana bak. Heh, mavi mi atılmıyor?
Sarı attım ben.
Sarı mı? Yapma, atma o zaman.
Sonra yeşil deneyeceğim. Sarı bile %45 oluyor. Olmuyor yani.
Ben attım. Yok, sen atmışsın yine.
Sen yeşille daha harcama hiç. Sarıyı da alınabilir sadece. O da çok zor. Son sarımı da attım. Kes. Bunu da aldım. Bir de buldum, onu alayım ben.
Bir mamut daha var. Keselim mi? Ne diyorsun?
Evet lazım ya. Keselim bence.
Ama eğitmeyi denemeyelim.
Yok etmeyelim bu sefer.
Hadi go.
Mamut saldırsana.
Saldırır ya. Senin mamut
Yok saldır. Bir hasar yedi saldırır şimdi. Aynen şimdi saldırır.
skill'leri deniyorum da.
Açlıktan ölüyor Mamut. Hayır buraya gel. Of Mamut'u çıkartamıyorum ya. Başka hayvanım var mı?
Başka bir şey çıkarttı. Önde dursun. Zaten canını bayağı azalttım. Bu kuşun kombosu çok iyi vallahi ya. Baksana erittim hayvanı. Sen de benim kuşuna. Madem mamutu çıkartamıyorsun. Çok kolay kesiyoruz lan kuşlarla. Aldın mı eti?
Hı, aldım abi. Gidelim.
Şu koyunu da şey yapayım, keseyim.
Gidelim. Of, çok karanlık.
Şu geyikleri keselim, sonra yerdeki etleri alalım ya. Meyveleri.
Olabilir.
Dur eğitim ben bunu. Ne oldu ya?
Eğit abi. Öldü ya. Onu eğitelim o zaman.
Bir tane daha buldum. %20 olan.
Dene be abi.
%40.
Aldın mı? Aldım.
Bilmiyorum ki. Alamadım.
Alamadım mı?
Gel. %43.
Koyunlar ve ay, tavuklar var. Tavukları kesin.
Tamam, ben de meyveleri topluyorum.
Oh, bana sıkıyorlar da. Öldürmeyeceğim.
Burada da bir mağara var lan.
Girelim abi.
Bir bakalım neyin mağarasıymış. Baksana.
Bunlar boss mu? Yok değil.
Yok canım, onlar boş değil, normal su hayvanı. Bak burada da bir yer yukarıda yeşil şey var, onu da alırsın.
Yukarıda. Hı.
Benim olduğum yerde. Niye çıkmıyor?
Sanırım mi? Ah buraya. Girelim mi buraya?
Geleceğiz geleceğiz. Bir bakalım ne varmış.
Hı, yeşil ha gördüm.
Ama buraya meşale lazım. Çok karanlık oluyor.
Bende gözüküyor mu meşale sende?
Gözüküyor canım.
Hı, hı.
Biraz daha gel ya. Gel gel, önden sen git, göremiyorum ben. Karanlık.
Oo, bu ne? 30 da var.
Oh, Bronto değil mi?
Mamut bir deneyelim. Olmazsa kaçarız. Mamutu çıkart. Bir deneyeceğiz. Kaçmaya hazır ol.
Hadi deneyelim. <laughs> Hadi deneyelim.
Kuş değil ya canım, kuş var. Mamutu ben de çıkartayım. Sık sık.
Hadi başla.
7 vuruyoruz. Mamutlar kaç vuracak? 47. Alabiliriz ya bunu. Ama eğitebilecek miyiz?
Eğitiriz. Mis. 10 tane yeşil var bende. Gittim ben
Vallahi alabiliriz de TMX şeyi çok sıkıntı işte ya.
Öldürürüz de. Hemler miyiz bilmiyorum.
Tam öyle bir zamanda çektin ki hayvanını. Bana odaklandı.
<laughs> Pardon abi.
Sorun değil canım.
Oh, o ne ya? O ne?
Benim mamut baklandı mı?
Aha. Orada kaldı. Sıkıştı orada.
Önüme... Lan!
Kaç abi.
Sen niye buraya geliyorsun? Manyak herif.
O oradan giremiyor değil mi?
İyi biz. Gelemiyor.
Tamam vursunlar.
İyi bak, biz de bunu bakladık. Halde sıkacağım ya.
Ben sıkıyorum. 100 tane okum kalasıya kadar sıkacağım. Ondan sonra sıkmayacağım.
<laughs> Çok güzel bakladık bu arada.
<laughs> Tamam. 100 tane okum var benim. Daha sıkmayacağım.
Sık sık sık. Olmadı base'e gideriz. Okumuz 12 oluyor.
Kolay oldu ya.
30 da var.
BZ koyarız, BZ çalışır bu ya. <laughs> 100 canı kara arbalete geçelim, hayvanları çekelim. Ben hayvanımı aldım.
Benimki biraz daha vursun.
Sen de al ya. Ne olur ne olmaz. 12 canı falan kalsın, öyle deneyelim. Bak şimdi 12 böyle vuruyorum. Bacaktan kaç vuracağım? 8 tamam. Daha sıkma. Böyle 8.
Bir tane daha.
Bir 8 yok. Bir tane daha. Bir tane daha. Şimdi deniyorum ben.
Dört.
Sonra sen de dersin. Kozan bitecek zaten. %6 olan.
Yok. Keselim bence.
Bir 30 oldu. 30 oldu. 30 oldu. Ve baklandı. Çok süper. Neredesin? Alo. Neredesin? Meşaleyi yaksana sen. Göremiyorum hiçbir şey.
Of ya.
Hayvan mamutu çıkart bulmayı denet. Keselim ya. Şaka gibi ya. Ben bir bakacağım üste mi gitmiş? Gel bir dışarı çıkalım. Şaka.
İnşallah üste gitmiştir.
Sen üste bak gel, ben burada bekliyorum.
Tamamdır abi.
Ha buldu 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 buldu. Buldum gel.
Geliyorum. Nereye gitmiş ki?
İmkansız ya. Geri doğma yerine gelmiş.
Hı.
Hızlı gelmen lazım. Bendeki kozalar %6.
Geldim.
31. Yok canım ya. Dene sen dene. Hepsini at bitir. Yakındasın ama biraz yakında dur. Uzakta durma. Dibine kadar gel. Gel gel, uzakta kalma. Dibine kadar gel. Canım benim, yakına gelsene. Bak bana bak.
Yakındayım abi.
Neredeyim, sen neredesin? Bak buraya
Abi ben buradayım.
çok uzaktan atıyorsun demek istiyorum. Sen nerede gözüküyorsun bende? Oo.
<laughs> Abi dur bekle, ben sana yayın açayım.
Yok eğitmeye dene. Kaç tane kaldı? Yumrukla sıkacağım. Hiç vurma. Yumruk bulacağım.
Yayına bakabilirsin abi.
Yumruk bulacağım. Şimdi at at at. Bekle, bir tane daha bulacağım.
Şimdi bir tane daha at. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha. Şimdi ben at.
Bir canı kaldı. <laughs>
At at. Ne varsa at. Ne varsa at.
Bir tane kaldı. Bu da son.
At at.
Bitti.
Hani gitmedi.
Bitti abi. Öldürdüm.
Okey.